Tiyatro oyunu başlamadan önce affınıza ve anlayışınıza sığınarak sessiz ol, e, sessizlik olmasını, ayrıca arkada bulunan seyircilerimizi karşı tarafa almamız mümkün olursa hem oyuncularımızın dikkati ve motivasyonu açısından iyi olacaktır. Tekrardan söylüyorum, affınıza ve anlayışınıza sığınıyoruz. Hem daha iyi izlersiniz, o şekilde daha net olur. Usta dükkanı açar ve içeri girer.
Her sabah besmeleyle açılır dükkanımız. Hakka iman ederiz, Müslümandır canımız. Eğrisi varsa bizden, doğrusu elbette sizin. Hilesi hurdası yok, helalındandır malımız.
Baba oğlunu demirci dükkanına getirir.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin usta.
Ve aleyküm selam.
Oğlumu demirci ustası olması için önce Allah'a sonra sana emanet etmek isterim. Bu uzun ve zorlu yolda oğlumun başarılı olması için eti senin, kemiği benim.
Emanetin başım gözün üstüne.
Oğlum Baki, en büyük hayalim ileride seni demirci ustası olarak görmek. Ustanı ve beni utandırma.
Oğlum Baki, seni yeni yol kardeşlerinle tanıştırayım. Hadi vakit kaybetmek yok, işe koyulalım.
Ve çocuk, Durmuş Usta çocuğa hemen çekici verir. Çocuk ilk iş olduğundan dolayı demire acemice vurmaya başlar. Çırak büyür ve işin ehli olur. Aradan yıllar geçer ve demire ustaca vurmaya başlar.
Oğlum Baki, artık sen ustalık mertebesine geldin. Seni Ahi Baba ve heyetin önüne çıkaracağım.
Usta adayı ustalık mertebesine erişmek için heyet karşısına çıkacaktır. Ahi Baba gelir. Önce heyet üyeleri gelir, yerlerini alır. Ardından Ahi Baba gelir. Oturanlar ayağa kalkar. Ahi Baba oturduktan sonra diğer üyeler de oturur. Yiğitbaşı gelir. Elleri bağlı, boynu hafif öne doğru eğik bir şekilde heyete yaklaşır.
Esselamun aleyküm ya piran ya hanedan.
Ve aleyküm selam, rahmetullah ve berekatüh.
Hal şudur ki esnaflarımızdan bir mümin kardeşimiz Durmuş Usta'nın yanında uzun zamandır çalışmış, şartları yerine getirmiş, ustasının rızasını almıştır. Ustası siz azizlerin rızası ile huzuru şerefinizde bu kalfasına destur vermek ister. Bu sadıkın hakkında ne buyurursunuz?
Ahi Baba göz gezdirir. Yanındaki ehil kimselerden onay alınca
Ala münasiptir, gelsinler.
Yiğitbaşı arkasını dönmeden geri geri sağ, sağ ayağını atarak sol ayağını yanına götürerek yürür. Elleri omuzlarına çapraz vaziyettedir. Başı öne doğru eğiktir. Yiğitbaşı onayı aldıktan sonra arkası e, a, süpürgeyi sol kolunun altına, su dolu ibriği sol eline alarak sağ elini açık parmaklarla kalbi üzerine koyup hafif bir şekilde otağdan çıkar ve heyete doğru yürür. Sağ dizini çökerek başı ile selam verir. Usta adayının iki cihanda da yolunun temiz ve açık olması için yavaşça kalkıp geri geri çekilirken uzun kilim serili olan yolu süpürür. Artık gelinen bu son aşamada usta adayının heyet tarafından ustalığa kabul edilip edilmeyeceği belli olacaktır. Heyet karşısına çıkarken usta adayı ortada, sağında ustası, solunda yiğitbaşı, arkasında ise iki tane yol arkadaşı vardır. Sağ yol kardeşinin elinde heyete sunulmak üzere kalfanın yaptığı kama vardır.
Sol yol kardeşinin elinde ise kalfanın ustalığa kabul edilmesi halinde giyeceği ustalık kuşağı vardır. Huzura gelenlere dikkatlice bakılırsa ayak baş parmaklarının birbirleri üzerinde oldukları görülür. Sol baş parmak hissiyatı, sağ baş parmak ise aklı temsil eder. İnsanoğlu genellikle her işte hislerinin tesiri altında bulunur. Ancak büyüyüp kemale erince aklını kullanır. Hislerin etkisinden kurtularak doğru ve güzeli bulur. Bu yüzden sağ baş parmak sol parmağın üzerindedir. Usta adayın elleri çapraz vaziyette kulak memelerini tutar. Bunun anlamı ise son telkinlere hazır olduğunun göstergesidir. Ve Ahi Baba,
Ey yiğitbaşı, icazetini almak istediğiniz kalfa evladımız bu kişi midir? Kimlerdendir? Hangi meslektendir?
Şeyh, bu kardeşimiz Kandemirler'den Yunusoğlu Baki'dir. Durmuş Usta'nın yanında demircilik sanatıyla uğraşmaktadır. Müsaade buyurursanız Durmuş Usta da bir şeyler söylemek ister.
Anlat Durmuş Usta.
Yunusoğlu Baki uzun zamandır yanımda çalışmaktadır. Kendi mesleğini öğrenmiştir. Huzurunuzda destur veririm.
usta geri çekilir. Ahi Baba yiğit başına sorar.
Pekala, mesleki ehliyeti sabit midir?
Biz de sabittir. Müsaade buyurursanız yapmış olduğu bir ürünü size takdim etmek isteriz.
Pekala, getirin yapmış olduğu ürünü.
Yiğitbaşı kalfanın arkasında yer alan kamayı alır ve Ahi Baba'ya verir.
Maşallah, barekallah.
Ahi Baba kamayı yanındakilere de gösterir ve yanda, yandakilere teyit ettirmek amaçlı sessizce sorar.
Uygun.
Heyet tarafından kabul edildiğini görünce
Kabiliyetine diyeceğimiz yok. Peki davranışları dünya işleri için ne dersiniz?
Şeyhim, iyiliğine şahitlik için yol kardeşleri de buradadır. Ustası hem şahit hem de kefildir. Desturlarınıza layık görürüz.
Ahi Baba çevresinde oturan büyük zatlara dönerek
Uygundur. Ey azizler! Bu müridin gönlündeki şeriata ne dersiniz? Ustalar arasına girmesine, ehl-i şeriat olmasına, iş yeri açmasına mahal görür müsünüz?
heyet kendi içinde konuşur. Cevaplar olumlu gelince
Aşr-ı şerif okunsun.
Aşr-ı Şerif okumak üzere heyet üyesi
Bismillahirrahmanirrahim. Vel asr innel insane lefî husr. İllellezîne âmenû ve amilussâlihâti ve tevâsav bil hakki ve tevâsav bis sabr. Sadakallâhul azîm.
Ahi Baba duadan sonra ayağa kalkar. Elini kıyamda bağlar. Yol arkadaşları dört adım geri giderek sağ dizini kırarak çömelir. Usta ile yiğitbaşı da iki adım geri giderek Ahi Baba'yla usta adayını karşı karşıya bırakır. Yiğitbaşı ve usta ellerini yeni ustanın omzuna koyarak ona destek verir. Ve Ahi Baba beklenen nasihata başlar.
Ey oğul! Toprak gibi mütevazi ol. Su gibi berrak ol. Hayatın tadını, tuzunu, sefasını bilerek yaşa. İçte ve dışta temizliğe önem ver. Eksik ölçme, yanlış tartma. Ey oğul, bu şeriatı kendine vacip kıldın mı?
Bu soruya usta adayı başıyla onay verir.
Pekala, el bizden, destur Allah'tan. Haydi Allah mübarek eylesin.
Şek törenini arz ederim.
Bütün ahalinin katıldığı salavat getirilir. Ahi Baba kalfalık kuşağını çözmeye başlar. Birinci düğümü çözer, ikinci düğümü çözer ve Ahi Baba son düğümü çözer. Kalfalık kuşağının çözülmesi ahilik geleneğinde üç kapının kapandığını gösterir. Kalfalık kuşağını çözen Ahi Baba ustalık kuşağını bağlamaya başlar. Birinci sarmada,
Bismillahi, Bismillahi velhamdülillah ala tevfik.
ikinci sarmada,
Ya Hazreti Cebrail,
üçüncü sarmada,
ya Hazreti Muhammed Mustafa.
üçüncü sarmada salavat sesleri durur. Dördüncü sarmadan sonra üç kere düğüm atılır.
Ustalık kuşağının bağlanması ise ahilik geleneğinde yeni üç kapının açılması için yapılır. Üç kez sarmasının anlamı yeni ustayı Allah'a, meleklere ve Peygamber Efendimiz'e emanet ettiğini göstermektir. Ahi Baba ustalık kuşağını bağladıktan sonra yerine geçer. Yeni usta adayına tavsiyede bulunmak üzere heyet üyeleri de söz alır. Birinci heyet üyesi,
Baki, Baki evladı, Hazreti Adem ziraat mühendisi, Hazreti Nuh marangozların ve gemicilerin piri, Hazreti İlyas dokumacıların piri, Hazreti İdris terzilerin piri, Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem başarılı bir kumandan, dürüst bir tacirdir. Sakın unutma evladım.
diğer heyet üyesi söz alır.
Maşallah yavrum. Yaptığın işe bakılırsa mesleğinle ilgili maharetleri kapmışsın. Evladım unutma, bu Hazreti Davud'un mesleğidir. Bu iş ihmale gelmez, suistimale hiç gelmez. Bunu sakın ha unutma. Eğer unutur isen mesleğin ve kuşağın elinden alınır evladım.
Ve yiğitbaşı
Şeyhim, müsaade buyurursanız Durmuş Usta da kalfasına bir şeyler söylemek ister.
Konuş Durmuş Usta.
Biz Baki ustamızı aklımızın erdiği, gücümüzün yettiği kadar yetiştirmeye çalıştık. Lütfu ilahiyle bugünlere kavuştuk. Vatanına, milletine faydalı, dinine, diyanetine bağlı kalacağına inanıyoruz. Üzerimize geçmiş hakları varsa huzur, huzurunuzda kendisinden helallik istiyorum.
Şeyhim, benim ustamda hiçbir hakkım yoktur. Allah sizden de ustamdan da razı olsun.
Oğlum Baki, taşı tut altın olsun. Tuttuğun işlerde hayır görürsün. Eğer benim sözümü tutmazsan iki elim yakanda olsun.
usta elini uzatarak öpmesini ister. Ustasının elinden öptükten sonra başta Ahi Baba olmak üzere bütün heyetin elini edebe yakışır bir şekilde öpmeye başlar.
Hayırlı olsun evladım.
El öpme işlemi tamamlandıktan sonra sırtını dönmeden herkes arkaya doğru yürür ve heyetten uzaklaşır.
Usta, yeni ustamızın işleri pek yoğundur. Artık yeni usta komşuları da arasına katılmıştır. Tam bir çarşı ahalisi olan pazarcı, terzi, kumaşçı vardır.